Oğlum, ne oldu, çektin gittin? Laf yarım kaldı.
Tamam baba ya, o konu kapandı artık.
Madem kapandı, liste niye hala cebinde senin?
Sen nereden biliyorsun?
Baba olunca anlarsın.
Senin cebimde olduğunu nereden biliyordun?
Onu da ölü olunca anlarsın.
Yani ne diyorsun baba tam olarak?
Yani insan bazı şeyleri çok geç olmadan yapmalı diyorum. Yoksa içinde kalır. Büyür büyür, sonunda hem kendi ömrünü çürütür hem de başkalarınınkini.
Bu sefer daha net bir mesaj verdin sanki.
Ben bilmem. Seçim senin.
Ama yine girme şu muğlak hareketlere, bu gizemlere falan ya. Hep sen mi emrivaki yapacaksın Melike Hanım?
Eh.
Ya tamam artık üzülme Cevdet abi. Olan oldu tamam ya.
Ya üzülme demesi kolay. Az para mı Doğan ya? Yani o kadar para bir daha insanın eline ne zaman geçer kim bilir ya. Pis pisine gitti ya, ben ona yanıyorum ha. Ya kız ne yapacaktı? İçinden bir iki yüz lira alacaktı. Gidecekti çarşıya. Kendine bir tane çanta alacaktı en fazla. Benim açgözlülüğümden oldu bu.
İşte bak sana da deneyim oldu. Bir daha böyle bir para geçerse eline sen de karınla paylaşmayı öğrenirsin bir zahmet.
Haklısın.
Saygılar abi. Abi biz yanlış yaptık abi. Abi senin semtinin insanların olduğunu bilsek abi. Olduğunu bilsek yanlış yapar mıyız abi?
Gel lan buraya lan. Cimcim, Cimcim polis çağır. Polis çağır çek. Cimcim.
Yok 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 yok.
Bu kızı sen mi soydun?
Biz çok büyük bir yanlış yaptık abi. Abi ben seni gördüm. Bizim bir tane grubumuz var abi. Ben onu grupta abi senin fotoğraflarına baktım. Bu bizim sefirimiz mi diye. Sonra abi senin bizim sefirimiz olduğunu anladım. Sonra abi seni takip ettim. Bacımızla abimi yanımda görünce Allah dedim, biz ne yaptık dedim abi ya.
Oğlum benim fotoğraflarım sizin telefonlarınızda ne geziyor?
Abi bizim sefirim diye grubumuz var. Orada abi senin yeni sefir atamını gördük. Abi var bir mutlu olduk abi, var ya bir coştuk abi, görmen lazım ya. Para da abi geliyor bu arada. Oğlum getir parayı. Koy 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 koy. Lan oğlum öpsene abinin elini.
Toy abi bunlar ya. Abi ben yedi yirmi dört o olayın olduğu parktayım. Bacımız bilir. Abi neye ihtiyacın olursa abi çekinmeden abi beni yedi yirmi dört arayabilirsin abi. Abi saygılar. Emrindeyim abi.
Ne çekineceğim senden be?
Yürü.
Allah Allah, nasıl işler bunlar ya?
Doğan, sen nereye atandın acaba bismillah?
Uzun hikaye Cevdet abi. Sen parana bak. Eksik mi gedik mi bir bak bakayım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Zemzem, sen şimdi bu paranın içinden bir deste alıyorsun, gidiyorsun çarşıda harcıyorsun.
Yok Cevdet, almayayım valla.
Alıyorsun.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Tamam.
Ben de bunları götüreyim bankaya yatırayım. Bu arada üzümü niye bağını sorma diyorsun değil mi?
Aynen öyle Cevdet abi.
Zemzem, ben bankaya sen çarşıya hadi.
Ay saat kaç oldu artık? Yani bu adam nerede ya? Erken de çıktı bugün o işten. Dur şunu ben bir, bir daha bir arayayım.
O evdeydi zaten. Sen gelmeden biraz önce çıktı. Hatta sonra bundan koku moku falan da sıktı.
Kokum sıktı.
Baya baya sıktı.
Baya baya mı sıktı?
Bol bol.
Ama ben ona söylemiştim ama akşam geleceğim demiştim ben ona. Sana göstereceğim aldıklarımızı akşam buluşuruz diye şey yapmıştık. Böyle olmaz ki ben bunu bir, bir daha bir arayayım. Dur.
Ay vallahi bıktım, billahi bıktım. O yine yukarıdaki zilliyle bir şeyler karıştırıyorsa yani.
O zilli dediğiniz Melike ablaysa evet ben biliyorum. Onlar buluşacaklardı.
Sana öyle mi söyledi?
Yok. Şu anda olmadığım bir yerin konumunu birisine nasıl atarsın diye sordu. Ben de söyledim. Sonra o konumu Melike ablaya attık.
O konum neresi Efe'ciğim?
O da bende kalsın anne. Dayım satacak değilim ya size.
Allah Allah. Oh.
Ya nereye geldik anlamadım ki.
Ya bir sus, zaten önümü zor görüyorum. Bir de ses olunca iyice yönümü şaşırıyorum ben.
Ne alakası var? Kulaklarınla mı görüyorsun ya?
Ya biz erkekler öyleyiz Allah Allah. Arabada kaybolsak ilk yaptığımız şey teybin sesini kısmak oluyor.
Şaka mı yapıyorsun sen ya?
Liste. Madde yirmi üç.
Gece yarısı bir Luna Park'ı işgal et ve birlikte suç işle.
Doğan, sadece biz mi varız şimdi burada?
Aynen öyle. Melike Hanımcığım, sadece biz varız. Benimle son bir suç işler misin?
Son deme ama.
Ya sen de öyle söyleme işte, biliyoruz ikimiz de son olduğunu.
Ya gerçekten listeyi tamamlayacak mıyız biz şimdi?
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim, bunun arkası var mıymış?
Var. Orada çarpışan otolar var, gondol var, hepsine bineceğiz. Ama bununla başlamayız herhalde.
Hadi başlayalım.
Öyle mi?
Başlayalım işte.
Sevdin.
Çok sevdim.
Hadi.
Hadi. İlk önce ne?
E bu dedim.
Ya şaka yapıyorum hadi.
E kime çarpacağız?
Doğru diyorsun. Ben diğer arabaya bineyim o zaman.
Bir zahmet.
Tamam.
Geldin oturdun buraya.
Dur şunu da geçeyim.
Heh, tamam mısın?
Hazırım.
E tamam o zaman. Hadi başlayalım.
Hadi. Tamam. Gittim gittim gittim. Yalnız, yalnız bir şey diyeceğim. Çok sembolik oldu bu.
Öyle mi? Açsana biraz.
Yani sen kaçıyorsun, ben kovalıyorum. Ben kaçıyorum, sen kovalıyorsun.
Açsana biraz derken önümü aç hani çarpışalım diye demiştim ama yine de güzel anlattın aslında.
Ay bu böyle ne kadar güzel, sakin sakin. Adrenalin hiç bana göre değil.
Sen küçükken de böyleydin. Yüksekten bakamazdın hiç.
Ay sanki böyle herkes yüksekte rahat ediyor da yani. Ay bir kere salıncaktan düşmüştüm, hatırlıyor musun? Ne kadar korkmuştun o zaman.
Hatırlamaz mıyım? Nasıl panik oldum sana bir şey oldu diye.
İki hafta boyunda ovdurmuştun bana.
Hiç de bir şeyim yoktu aslında.
Allah Allah.
E, bir şey diyeceğim. Niye hareket etmiyor bu? Niye dönmüyoruz?
Çünkü binmeden önce yalvardın ya bana çalıştırma korkuyorum diye. Unuttun galiba.
Ben de zannettim ki çalıştırmayı bilmiyorsun. <laughs>
Hadi gel başka bir şeye bindireyim seni.
Hadi gel beni kurtar.
Artık gelmez herhalde. Bir arkadaşında mı kaldı ne?
Telefonumu da açmıyor.
Şeydir o. Şey yapıyorsa... Aman neyse canım. Uykusuz kalmasak mı?
İyi, gideyim mi o zaman ben? Gideyim değil mi? Gelmeyecekse gideyim yani.
Yani ama hani belki de gelir bakarsın.
Ya gelse de uyur. Geç oldu ya. Namık abiyle kafa çekmeye falan gittiyse uyur.
Ya. Tamam ama o zaman e, şöyle yapalım. Siz bunları katiyen kaldırmayın buradan. Lütfen istirham ederim. Gelsin desin ki of desin. Aa, aa ben Ceylan'a söz vermiştim desin. Unuttum desin. Utançtan yerin dibine girsin. Kalsın bunlar. Şu aynayı da şöyle tutayım. <laughs> Gördüğünde kendine utansın. Bir dakika sana teyzeciğim şöyle ben geçeyim. Ee, iyi geceler size.
İyi geceler.
Kalbine inecek çocuğun.
Ama bu kadar olmaz.
Ama neyse hak etti tabii.
Bu kadar olmaz. Bu kadar da artık olmaz yani. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaması lazım. İyi geceler.
Of anne ya. Ama sekizden gece bire kadar bir adam beklenmez ki. Yapılmaz ki böyle de ya.
Vıy vıy vıy, mıy mıy mıy. Dön baba dön, aynı cümleler. Yani şeytan diyor terliği al. Da neyse.
Anne ya. Bunlar böyle nasıl evlenecek? Böyle bu kadar sıkıcı.
Ne? Sanki senin kardeşin Charlie Chaplin. Neyse ben üstüm başımı dökmeye gidiyorum.
Bir beğenemedin Doğan'ı. Bunlar da ne ya? Doğan ya, neredesin?
Evet, hazır mısın? Çek ellerini.
Hazırım.
Çekiyorum şimdi.
Bir şey diyeceğim. İkimiz de buradayız. Kim durduracak bunu?
Onu unuttum. Eyvah, öleceğiz burada.
Ya sen ne diyorsun? Şaka yapma şu anda bana. Şaka yapma hiç.
Ya şaka yapıyorum tabii ki. Ayarladım iki dakika. iki dakika sonra duracak.
Bak durmazsa yemin ederim hesabını sorarım sana ha.
Öyle bir şey yapamazsın güzelim. Çünkü o sırada kusuyor olursun muhtemelen. Aynı seni ilk gördüğüm günkü gibi.
Ne zaman ya?
Beş yaşındaydın hani bizim bahçede. Geldin kustun ya bahçeye.
Ya <laughs> oraları bile hatırlıyor musun şu an?
Hatırlıyorum tabii. Seninle nefes aldığım her anı hatırlıyorum. Her anı.
Her anımı hatırlıyorsun yani.
Evet, istisnasız her anı.
Doğan ne olacak peki sonrasında?
Ne mi olacak sonra, duyamıyorum seni.
Ne olacak sonrasında diyorum?
Sonra bu cihaz duracak, biz ineceğiz, başka şeylere bineceğiz Melike Hanım.
Nelere bineceğiz? <laughs> Şaka mı bu? Gerçekten duracak mı? Bir iki dakika sonra duracak mı?
Duracak.
Tamam.
Tadını çıkar Melike, rüzgarı hisset. Rüzgarı hisset. Rüzgarı hisset, tutuyorum seni. Tutuyorum seni, korkma.
Benim tansiyonum düşecek.
Rüzgarı hisset.
Bakayım beni. Geldim. Ay. Yalnız. Ay var ya başım hala dönüyor. O neydi öyle en tepelerde ya?
Evet, yorucu bir eğlence ama güzel. İnsan inince özlüyor o coşkuyu. O şuursuz mutluluğu.
Yok ya yaşanmaz böyle gondolda bir en tepelerdesin bir en diptesin. Yorulur insan ya.
Haklısın. Bir akşamüstü birdenbire yoruluverir insan.
Biz de yorulduk değil mi?
Yorulduk. Ee, saat kaç oldu baksana. Nasıl yorulmayalım?
Bir gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
O zaman
O zaman
harika bir geceydi.
harika bir geceydi.
Ne yapalım, girelim mi içeri?
Girelim. Yani kimseyi uyandırmadan.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gerçi sen şimdi yoğun olacaksın. Düğün var, sonra
Balayı falan.
ben gelmem muhtemelen düğüne.
Bana da öyle geldi <laughs> sanki. Gelmezsin gibi geldi.
Mutluluklar dilerim o zaman sana.
Ya Melike.
Tamam, mutluluklar dilemem sana.
Tamam, dile dile. Ben de sana mutluluklar dilerim. Unutma. Sen benim hazinemsin.
Senle geçirdiğim yirmi beş yıl hayatımın en mutlu zamanlarıydı. Bu bana bir ömür yeter.
O yirmi beş yıl bana dört saniye gibi geldi yalnız. Zamanın bu kadar hızlı aktığını ilk kez tattım hayatımda.
Tamam neyse uzatmayayım ağlamayayım. Bizim için hiçbir şey yapmadığımı düşünüyorsun değil mi?
Melike, ben uzun zamandır bir şey düşünmüyorum.
Ceylan.
Ee, Doğan Sakar.
Ya yeter, dur şurada bir yerde. Edirne'ye mi gidiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Üzüldün sen. Tamam. Dönelim evlen sen o zaman.
Namık abi arıyor.
Tamam tamam. Aç geliyoruz desen.
Alo, Namık abi.
Alo, oğlum neredesin sen? Bak ben bu nikah memurunu daha fazla tutamıyorum. Annen bayıldı. Ceylan'ın durumunu sana söylemiyorum bile. Ne zaman geliyorsun sen?
Abi, biz şöyle yapalım Namık abi. Namık abi. Dönemiyorum ben abi. Düğün iptal.
Hayır. Bu hikaye mutlu bir sonla bitmedi. Hem de hiç kimse açısından. Ceylan nikah masasında terk edilmenin travmasını uzun bir süre atlatamadı. Daha sonra iş yerinden istifa etti, avukatlığı bıraktı.
Roza bir sabah bavulunu topladı, uyuyan Taner'e bir öpücük kondurup evi terk ederek Ukrayna'ya geri döndü. Taner yalnız başına kalınca apartmandan ayrıldı. Yeniden amcasının yanına yerleşti. Hiç istemediği halde mafyacılık oynamaya devam ediyor. Bir daha da hiç aşık olmadı. Reis bir yandan yeğenini, diğer yandan da işlerini idare etmeye çalışıyor. Nilüfer ve Efe mecbur kaldıkları için Sema'nın evine yerleştiler. Ne onlar ne de Sema mutlu değil bu durumdan. Sema hiçbir zaman mutlu olmamıştı zaten. Herkesle ve her şeyle kavga etmeye devam ediyor. Peri ve Melda hala yalnız. Tıpkı Osman ve Nergis, hatta Cevdet'le Zemzem gibi. Ha, Doğan'la Melike mi? Biliyorsunuz. Doğan nikaha geri dönmedi. Ama Melike'yle de gitmedi. Balkonunda çekirdek çitleyip standartını yaşamaya geri döndü. Ama artık o bildiğiniz Doğan değil. Şikayetçi mi? Değil. Ama şikayetçi olmamak, mutlu olmak anlamına gelmiyor. Ve Melike. Melike, Doğan'la oturdukları çorbacıdan kalktıktan sonra son kez Kısmet apartmanına geri döndü. Yanına küçük bir çanta aldı ve motoruna binip onu Ege'ye doğru sürdü. Arada bir anne babasını arayıp sağ olduğunu bildiriyor o kadar. Ama Doğan'ı hiç aramıyor mesela. Kimsecikler Melike'nin nerede olduğunu, nasıl yaşayıp neler yaptığını bilmiyor. Bildikleri tek bir şey var, mutlu olmadığı. Evet, Kısmet Apartmanı sakinleri mutlu olmadılar belki. Çünkü onların hala arzuları ve acıları var. Çünkü onların her biri etten, kandan, kemikten oluşan birer insan. Tıpkı benim gibi, tıpkı sizler gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.